Karşınızda en güçlü robot süpürge duruyor. Video konuğumuz Roborock Qrevo Curv modeli. Bu ürün tam tamına 18.500 Pascal emiş gücüne sahip. Klasik süpürgeler ve dik süpürgelerle kıyaslandığında gücünü ciddi anlamda hissettiren bir robot süpürge. Ek olarak ürün köşelerde kavisli yan fırçasını kullanıyor. Bu da yapısı gereği yanaşamadığı yerlerde temizliğin tamamıyla yapılmasını sağlıyor. Bu özellik paspas tarafında da geçerli. Paspas köşeleri gelince yuvasından dışarı çıkıyor ve temizliğini gerçekleştiriyor. Ünitesine baktığımızda ise tasarım olarak farklı ve dikkat çekici bir ünite karşımızda. İçerisinde temiz ve kirli su haznesi bulunuyor. Toz haznesi de buraya konumlandırılmış. Robot süpürge paspas işlemi sonrası paspaslarını bu ünitede hem yıkıyor hem de kurutuyor. Ek olarak bu robot süpürge tüm gövdesini 10 mm'ye kadar yükseltebiliyor. Bu da hem engelleri aşmasını ve paspas modunda halılara paspas yapmasını engelliyor. Bu arada bu ürün 4 santim yüksekliğindeki eşikleri de geçebiliyor. Sizler bu robot süpürge hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.